Evet, Eskişehir Kitap Fuarı iki bin on dokuz yılından sonra beş yıl aradan sonra bugün ziyarete açıldı. İlk saatlerden itibaren Eskişehir halkımız akın akın fuara geliyorlar. E, moraller güzel, motivasyonumuz güzel. E, katılan yayın evleri çok memnun ilk günden itibaren. İnşallah dokuz gün boyunca da bu tempoyu devam ettiririz. Şu anda iki yüz yetmiş altı firma, yayın evi, sivil toplum kuruluşu, eğitim kurumları, devlet kurumları fuara iştirak ediyor. doksan üç etkinlik çerçevesinde beş yüzün üzerinde yazar Eskişehir'de kitapseverlerle buluşacak imza günlerinde. E, Ticaret Odamızın da fuarla eş zamanlı hazırladığı eğitim günleri programı da bu fuara çok önemli katkı yapıyor. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Büyükşehir Belediye'mizin de hafta içi öğrencilerin getirilip götürülmesi konusunda önemli destekleri var. Ben valiliğimize, ticaret odamıza, Büyükşehir Belediye'mize, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, üniversitelerimize, Türkiye Yayıncılar Birliği'ne bu fuarı desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Bu fuar merkezinin açıldığında ilk fuar olarak da kitap fuarı açılması bizim için çok anlamlı ve değerliydi. Tabii araya pandemi girince Eskişehirli okurlarla yayıncılarımızın, yazarlarımızın bir arada buluşmalarını biraz ara vermiş olduk ama bugün burada tekrar Eskişehirli okurlarla tekrar buluşmaktan dolayı da son derece memnunuz. Yetişkin okurlar için de buraya gelecek olan yazarlarımızla etkinliklerde buluşmak, yazarların imzalarına katılmak onlar açısından çok faydalı olacağını, çok keyif alacakları bir ortam olduğunu söylüyorum. Eskişehir'e hayırlı olsun diyorum. Umarım gelenekselleşir ve her yıl burada Eskişehir Kitap Fuarı'nı açarız ve her yıl Eskişehirli okurlarla buluşuruz.
Körün aradığı bir göz, Mevlam verdi iki göz hesabı. Fuar ayağımıza gelmiş oldu. Bizim açımızdan fuara öğrencilerimizin gelmesi gitmesi çok büyük bir anlam ifade ediyor. Fuarı öğrencilerimizin gelip gezmesi onlar için başlı başına bir eğitim anlamına geliyor. Fuar bizim için bir okul niteliğinde. Bütün öğrencilerimizin elbette ki buraya gelip gezmelerini canı gönülden isteriz. Ne kadar çok öğrencimiz katılabilirse onu teşvik etmeye gayret ediyoruz. Onun için memnunuz ve mutluyuz.
Ben emeği geçen başta e, Ticaret Odası, e, TÜYAP Fuarcılık ve Yayıncılar Birliği'ne teşekkür ediyorum. yüz bini aşan bir ziyaretçi bekleniyor. Bu ilimiz için oldukça önemli kültürel bir faaliyet. İlimizde faaliyette bulunan eğitim kuruluşlarının da burada kendilerini tanıtmaları da bu fuara ayrı bir anlam ve renk katıyor. Ben herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Eskişehir'imizin eğitim yaşamına, kültür yaşamına katkı sunmasını diliyorum.